Evet, herkese selam arkadaşlar. Yeni bir videoyla daha birlikteyiz. Bugün de sizlere harika bir tabanca tanıtımı yapacağım. Türkiye'de tek olan, dünyada da otuz adet olan bir tabancadan bahsedeceğiz. Bakalım neymiş bu tabancamız. Tabancamız böyle bez bir çanta içerisinde geliyor. Tabancamızın adı Christensen Arms bin dokuz yüz on bir Damaskus arkadaşlar. Evet, Damaskus çeliğini birçoğumuz biliriz. Bilmeyen arkadaşlar içinse burada detaylı bir şekilde anlatmaya çalışacağım. yedi artı bir bin dokuz yüz on bir serilerinden olan Christensen Arms'ın üretmiş olduğu Damaskus modeli aslında Christensen Arms firmasının bir prestij tabancası arkadaşlar. Bu tabancayı Amerika'nın çelik ustaları demiyorum, çelik sanatçıları diye bahsediyorlar adlarından. Çelik sanatçıları el işçiliğiyle tamamen döverek bu tabancayı, bu çeliği elde edip bu tabancayı üretiyorlar. Evet, tabancanın biraz sonra fiyatından da bahsedeceğim ama isterseniz bir özelliklerine bakalım. Üstten başlayacak olursak tabancamızın gez ve arpacığı çelik arkadaşlar. Tabancanın gez ve arpacığı çelik. Gez ve arpacığın üstünde kolay nişan almayı sağlayan fiberler kullanılmış. Burayı bir gösterelim. Evet, sürgüye geçiyoruz. Sürgünün ön tarafında burayı net almamız gerekiyor. Tamamen el işçiliğiyle yapılmış. Burası dokulandırılmış. Tırtırlar var. Önde ve arkada. Önden ve arkadan sürgüyü çekmeyi kolaylaştıran tırtırlar yapılmış arkadaşlar. Evet. Sürgü komple Damaskus çeliğinden yapılmış. Namlu match grade bir namlu. Match grade ne demek? Atış için yapılmış bir namlu. Biraz sonra bahsedeceğim. Namlusunda yirmi iki metrede arkadaşlar atışta iki mua grupman garantisi veriyorlar. Yani minimum iki mua grupman garantisi. Bu bir mua da olabilir. Ama en fazla iki mua diyor grupman dağılımı yapar. Bu da yirmi iki metrede en fazla beş santim bir grupman dağılımı yaptığını gösteriyor ki gerçekten bir atış tabancası olduğunu da buradan anlayabiliyoruz. Tetiği de aynı zamanda match grade. Tetiğinin ağırlığı sekiz yüz elli gramla bin üç yüz gram arasında değiştirilebiliyor. Tetik reset mesafesi de işte en sevdiğim özelliklerden bir tanesi, kişiye özgü ayarlanabiliyor. Tetik reset mesafesi de ayarlanabiliyor. Sağ tarafta mandal emniyetimiz var. Bakın Bu tek taraflı konulmuş. Sağ kullanıcılar için çok kolay. Bir de kabzenin arkasında kunduz kuyruğu bölgesinde kabze emniyetimiz var arkadaşlar. Gözüküyor mu videoda? Evet. Kabze emniyeti. Zaten bin dokuz yüz on birlerin klasik emniyet modeli. Evet. Sonra horozumuza geçiyorum. Horozun şöyle açayım. Horozun delik olduğunu görüyoruz. Bu hem aynı zamanda tetikte de var bu. İskeletlendirilmiş. İçi boşaltılmış. Bu içi boşaltma hafiflik sağladığı gibi sadece hafiflik içinde yapılmıyor. Amerika'da yapılan bir testte horozun içinin boşaltılması tabi belli bir oranda atışa binde sekiz ile binde yirmi arasında bir olumlu etki yaptığı anlaşılmış ki bu da hiç küçümsenecek bir oran değil arkadaşlar. Kabzeye geçiyoruz. Kabzenin yine ön ve arkasında ön ve arkasında dokulandırılmış tırtırlar var. Bu da kavramada kaygın, daha iyi kavramayı, e, elden kaymasını önlüyor. Kabze kapaklarına geliyorum. G on karbon fiber malzemeden üretilmiş ve fiyatı Türkiye T L, para, e, T L olarak T L cinsinden yaklaşık dört bin beş yüz beş bin T L civarında sadece bu karbon fiber G on karbon fiber kapakların fiyatı dört bin beş yüz beş bin T L civarında bir polimer tabanca alacak fiyatta arkadaşlar. Tabancanın ağırlığı bir kilogram. Evet, normal tabancalar sekiz yüz elli gram ağırlığındadır. Normal ortalama tabancalar bir kilogram. Fakat, e, hem çeliğin özelliğinden hem de bin dokuz yüz on bir serilerine baktığımız zaman abartılı bir ağırlığı yok zaten. Atış yapamayacağız tabancayla. Ee, Türkiye fiyatından bahsedeyim. Tabancanın Türkiye fiyatı tam olarak yirmi iki bin dolar. yirmi iki bin dolar birçoğunuz için uçuk rakam olarak görünebilir ama böyle bir tabanca için diğer tabancaları düşündüğümüz zaman hak ettiği bir fiyat, keşke sekiz bin dolara satılsa ama Ee, bu bir prestij tabancası arkadaşlar. Ee, yapıldığı ülkede de dediğim gibi yani bunu sipariş verdiğiniz zaman dokuz ayla bir yıl arasında sipariş süreci e, sürüyor zaten. Bir yıla üretiyor firma bunu size. En erken dokuz aya üretiyor. Siparişle üretiliyor. Bu çeliği bu hale getirmek, işte eldeki o çelik sanatçıları dediğim adamların yaptığı iş kolay bir iş değil. Ee, Amerika'da da tabanca fiyatlarını az çok bilirsiniz. beş bin beş yüz dolar e, bandında satılan bir tabanca. Türkiye de tek, dediğim gibi dünyada otuz tane var tabancadan, çok özel bir tabanca. Daha e, sıfır hiç kullanılmadı. E, ben de atışlarını yapmayacağım. Artık yeni alacak olan, sahiplenecek olan arkadaşımız kim olursa e, o atar. Atışlarını da bizimle paylaşır inşallah. Burada kutunun içinde başka ne malzemeler var? Tabanca kilidi var arkadaşlar. İki tane kulak tıkacı koymuş firma. Bunları ben anlatmam. Normalde de bunun işte ağırlığı içinde olan şeyler yazmadığı için, M K'de olmadığı için, yani Türkiye'de olan bir tabanca olmadığı için bunları gösteriyorum ne olduğunu. Ve bu da silahı söküp takmak için klasik bin dokuz yüz on birlerle sökümü aynı. Ha, bir ayrıntı daha söyleyeyim. Burada gördüğüm tek tam boy icra yayı kullanılmış. Bu icra yayından kaçınılmamış, tam boy icra yayı kullanılmış. Bu anahtarı tam buraya oturtuyoruz. Bastığımızda yayın fırlamasını engelleyerek sökmek için yapılmış bir aparat. Bunsuz da sökebilirsiniz ama bununla daha kolay sökersiniz. Evet, tabanca inceleme, inceleme videolarımızda devam edecek arkadaşlar. Bizi takipte kalın. Daha bir sürü silah inceleyeceğiz sizin için. Allah'a emanet olun. Kanala da abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.